Merhaba arkadaşlar, İnanmıyorum diyorum, hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün size e, ise kitaplarımızı korumak için küçük bir yer yapımını göstereceğiz. Malzemelerimiz boş bir yumurta kabı, bir karton, bu istediğiniz renkte olabilir tabii ki de, bir makas ve de bir bant. Ve de tabii ki kitaplarımız ve ayraçlarımız. Evet arkadaşlar, biz hemen başlayalım. Önce e, kartonumuzdan şöyle düz bir şerit kesiyoruz. Çok düz olmasına gerek yok. Evet arkadaşlar, e, şerit olarak kestik. Daha sonra bu yumurta kabına şurasına denk gelecek şekilde e, ne kadar olabiliyorsa şuradan kesik atıyoruz. Buraya tam oturuyor. Yapamadım. Evet. Ee, sonra bunu buraya bantlayacağız. Ee, şöyle bantımızı açalım. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, böyle bir yer oldu. Buraya araçlarımızı takabiliriz istediğimiz gibi. Şöyle biraz. Çok uzun araçlar, mesela şunun gibi araçlar olmaz. Yani sığmaz. Üst üste de koyabilirsiniz. Ben takamadım. Ee, bu bir de şey yumurta şey olduğu için bu bantlar kolaylıkla çıkıp geri yerine takılabilir. Bu yüzden çok şey yapmanıza gerek yok. Bunun gibi mıknatıslı araçlar da var. Bunları da şuradan geçirip şöyle takabilirsiniz. Şimdi yapayım da. Ve kitaplarımız. Öncelikle bunun gibi ince kitapları, daha sonra ilk önce kalın kitapları şöyle diziyoruz. Daha sonra arkalarına ince kitaplar şey yapabiliriz ama çok fazla yük vermeden yapmamız lazım bu işi. Yoksa hepsi devrilebilir. Dediğim gibi küçük bir yer oluyor çünkü. Mesela bu onun için kalın bir kitap. Onun yerine bunu kullanabiliriz. Böyle bir yer oldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu e, yaptığım şeyi bitirmeden önce size bir duyuru yapacağım. E, bu aralar slaytlara da başlayacağız. İlginç bilgilerle ilgili ve benzeri slaytlara. E, onları da izlerseniz ve abone olursanız çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler.